Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte cPanel üzerinde WordPress kurulumu gerçekleştireceğiz. cPanel'de WordPress nasıl kurulur? Bu videoyu izlediğinizde adım adım siz de öğreneceksiniz. Kolay bir şekilde cPanel üzerinde sizler de WordPress projelerinizi herhangi bir F T P bilgisine gerek kalmadan rahatlıkla yapabileceksiniz. Hazır uygulamalar yöntemiyle kurulumlarınızı sağlayabileceksiniz. Şimdi videomuz için benso nokta com'un cPanel'ine geçmek istiyorum arkadaşlar. Bugün bu videomuzda benso nokta com proje sitemizin cPanel'inden bir WordPress oluşturacağız. Bir subdomain'e WordPress kuracağız arkadaşlar. Hemen buradaki cPanel'e giriş yaptığınızda karşınıza bu karşımda görünene benzer bir ekran çıkacak. Alt tarafa doğru geldiğimde yazılım bölümünde WordPress şeklinde bir bölüm göreceksiniz arkadaşlar. Eğer ki bunu bu şekilde göremiyorsanız sağ üst taraftaki Search Tools bölümünden WordPress şeklinde arama yapmanız da yeterli olacaktır arkadaşlar. Buraya WordPress yazdığınızda Softaculous'ın geliştirdiği WordPress kurulum bölümüne erişebilirsiniz. WordPress kurulumunu seçtikten sonra ise WordPress'imi birkaç basit adımda kurabiliyorum arkadaşlar. WordPress kurulumuna tıkladığımda burada hali hazırda bu hostingde kurulu olan WordPress'leri sistem bana gösteriyor. Bugün ben bu videoda sizlerle beraber sıfırdan bir başka WordPress oluşturacağım için yukarıdaki install bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra adım adım WordPress'imi yapılandırabileceğim. WordPress'im için öncelikle nasıl bir protokol seçmemi e, belirlemem gerekiyor. Seçeceğimi belirlemem gerekiyor. Ben burada genellikle H T T P S yüklüyorum. S S L'imi yükledikten sonra da H T T P S seçiyorum. Arzu ederseniz siz H T T P S w w w nokta da seçebilirsiniz. Bu kendi ilgi alanınıza göre, isteğinize göre yapılandırılabilecek bir durum. Şu anda mevcut siteye benso nokta com'a sıfırdan WordPress kuracak olsaydım bunu seçmem gerekiyordu. Bu videoda ben size spektra nokta bensa sitesine WordPress kurmak için bunu seçiyorum arkadaşlar. Burada hangi dizine WordPress kuracaksanız seçmeniz gerekiyor. Diyelim ki halihazırda devam eden bir internet siteniz, e-ticaret siteniz var. Farklı bir altyapıda siz WordPress'te sadece bir blog kurmak istiyorsunuz. O zaman bunu e, benso nokta com slash blog şeklinde de yapılandırabilirsiniz. Farklı bir dizine WordPress'e kurabilirsiniz. Bu sayede sitenin geri kalanı farklı bir platformda olurken sadece blog kısmı WordPress'te olabilir. Bu pek çok e-ticaret sisteminde al-, görmeye alışık olduğumuz bir durum. WordPress'in blogları tercih ediliyor. Tamamdır. Protokolümü seçtim. Sağ taraftan WordPress sürümümü seçebiliyorum. Yapılandırabiliyorum. Site ile alakalı ayarlar bölümünü seçeceğim alan karşıma çıkıyor. Ben buraya bir Spectra yazıyorum. Sitemin adı Spectra olacağı için siz de farklı bir isim verebilirsiniz. O temayı denemek için bu siteyi oluşturuyorum. WordPress kurulumu yazıyorum açıklama bölümüne. Sağ tarafa geldiğimde ise WordPress'in kullanıcı adı ve şifresiyle alakalı oluşturmaları yapacağım bölüm karşıma çıkıyor. WordPress'e girişte kullanacağım kullanıcı adımı, şifremi ve e-posta adresimi burada optimize edebiliyorum. Bakın buradaki hide butonuna tıkladığımda ise şifrem gizleniyor. Şifre butonuna tıkladığımda bakın şöyle göstereyim size. Buradaki her mavi anahtarı tıkladığınızda farklı bir parolayı sistem sizin adınıza oluşturuyor. WordPress için bir parola oluşturuyorum. WordPress'imin Türkçe olmasını istiyorum. Alt tarafa doğru geliyorum. WordPress'imle alakalı bir tema seçimi yapacağım.
Burada temamı da seçelim. Bu temayı Select Theme'le, Theme'le seçiyorum arkadaşlar. Hazırda standart temayla ilerlemek istiyorum. Ayarlarımı seçtikten sonra yükle butonuna başlayarak işlem yapabilirim. Burada bir de Advanced bölümü var. Buradan da ben arzu edersem veri tabanına bir isim verebilirim ve değişkenlikle alakalı, veri tabanıyla alakalı değişkenleri isimlendirebilirim. Ben bunlarla ilgili düzenleme yapmıyorum. Yükle butonuna tıklıyorum. WordPress kurmak işte bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi WordPress yüklenmeye başladı. Şimdiden yüzde yedi haline geldi. Online olarak cPanel'iniz üzerinden sizler de bu videoda gösterdiğim şekilde WordPress kurulumlarını rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Şu an WordPress'im adım adım kuruluyor. Ben de WordPress'imin kurulmasını bekliyorum ve WordPress'im gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kuruldu. Buradaki butona tıkladığım anda, yönetim U R L'i butonuna tıkladığım anda WordPress'in login ekranına, giriş paneline rahatlıkla giriş yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi spectra nokta wordpress, spectra nokta benso nokta com'da WordPress'im kuruldu ve kullanıcı adı şifremi yazmama dahi gerek kalmadan cPanel sayesinde ben buradan siteme login olabildim arkadaşlar. Siz de bu videoda gösterdiğim şekilde cPanel kullanarak WordPress'inizi dakikalar içerisinde hızla kurabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.